Bugün gerçekten çok güzel bir ödül oyunu kaybettik. Yani ödülü çok güzel olan bir oyun kaybettik. Biz hiçbir zaman kaybetmek için çıkmıyoruz oyunlara. Tabii ki de hepsini her zamanki hırs ve azimle çıkıyoruz ama bugün oyuna başlarken biraz enerjimiz düşüktü, modumuz düşüktü.
Yeterince istememişiz demek ki.
Ben söylemeyeyim diyorum.
Almamız gereken sayıları verdik çünkü. Mesela benim ilk turda Sabriye'nin kesinlikle oynaması lazımdı. Hadi onu geçtim. Sema'yı değil de Şahika'yı almış olsaydım. Ya da işte atıyorum bir erkeğimiz sayı alsaydı da tekrar bayanlara dönmüş olsaydı. Eminim ilk turu alabilirdik gibi düşünüyorum.
Elimizden geleni yaptık mı? Yani Sabriye ve Şahika'ya sayı vermememiz gerekiyordu. Ne olursa olsun. İlk turda erkeklerimizin, yani benim ve Volkan abinin bir skor yapması gerekiyordu. Onları yapamadık. Yani atış biraz onlara daha yönelikli demiyorum. Onlar bugün daha iyi atış yaptı. Daha başarılı atışlar oldu.